Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of History ikinin yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Age of History ikide e, Yıldırım Bayezid ile arkadaşlar e, Timur'u yok etme serimize başlıyoruz arkadaşlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsanız arkadaşlar Arnavutluk ile final yapmıştık. Bu bölümde ise arkadaşlar e, bu seride daha doğrusu. Biliyorsunuz Yıldırım Bayezid e, Ankara Savaşı'nda Timur'a yeniliyor ve esir düşüyor. Bu sayede Fetret devri başlıyor. Osmanlı'nın çöküşü gibi bir şeydi o. Ama arkadaşlar biz bin üç yüz doksan dokuz yılında Yıldırım Bayezid ile oynayıp Osmanlı ile Timur'u alıp güçlenmeye çalışacağız. Yani öyle bir amacımız var. Neyse hemen videomuza geçelim. Ayarlarımız bu şekilde arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim o zaman. Oyna dedik şu şekilde. Tamamdır. Şimdi hemen oyuna girdik. Hemen buradan vergilerimizi, e, mallarımızı ve yatırımlarımızı filan hepsini ayarlıyoruz. Bayağı bir araştırmaya basmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir on beş puan olur gibime geliyor. on puan nüfusa, on puan da ekonomiye bastık mıydı? Geri kalanını ordu bakımına beş, yönetime de beş basarsak bence iyi olacaktır. Arkadaşlar şimdi Timur oyunun ikinci sırasında olduğu için Timur'la şimdi ilişki geliştirmek çok mantıklı olacaktır. Çünkü oyunun ikinci sırasında, ben oyun altıncı sırasındayım. Bir de benim yani bayağı düşüğüm. Timur'la arkadaşlar şimdilik e, ittifak kurarsak eğer ileride çok iyi olacaktır. E, ittifak kurarsak tabii de bize saldırmayacaktır. Bu sayede biz iyice gelişe, gelişebiliriz, yani öyle bir amacımız var. Geliştirdikten, geliştikten sonra ise arkadaşlar zaten Timur her türlü alırız. O sıkıntımız yok da. Şimdi biz full bir araştırma yapacağız. Timur'la ilişki falan kasacağız birazcık. Tamamdır arkadaşlar, hemen araştırmaları kapattım. Bir dokuz. Dur lan biz, biz bunu bir ona tamamlayalım. Tamamdır arkadaşlar. Bir on tane araştırma puanımız oldu. Hemen buna beş üretim yerine beş de veri yerine verdik miydik? Çok iyi. Gelişmeye devam ediyoruz her türlü. Timur'la ilişkimiz bayağı iyi oldu. Başta Halil Sultan var. Halil Sultan mı vardı lan başta? Timur vardı diye biliyorum ben. Oğlum ben yanlış görmeysem arkadaşlar burada Timur vardı. Öldü mü? Ne yaptı lan Timur? Neyse arkadaşlar boş verin. <laughs> Memlük'le ittifak kurabiliyoruz. Şimdilik kurmayacağım ama. Arkadaşlar şimdilik ben sadece Timur'la ittifak kuracağım. Belki Memlük'le ittifak kuralım. Ee, ben büyüyene kadar maksat bana dokunmasınlar. Çünkü Timur'da, Timur'da Memlük'te şu anlık benden güçlüler. Bana dokunurlarsa çok sıkıntı olacak arkadaşlar. Bir kırık olsun. Haydi oğlum, ittifak çok az kaldı. Evet arkadaşlar Timur'la ittifak kurduk. Aynı zamanda ne oluyor lan? Memlük'le ittifak kuramıyoruz. Düşman mı? Hayır, düşman değil. Tam bari biz Memlük'le de ittifak kuralım ki yani Memlük bize saldıramaz zaten, Timur var arkamızda ama araştırmaya biraz basalım arkadaşlar. Enflasyon yiyoruz çünkü. Memlük'le de ilişkimizi geliştirelim arkadaşlar. Belki ittifak kurarız. Bir an her şey olabilir yani, benim sağım solum belli olmaz.
Anadolu'yu toparlarım, Balkanları toparlarım, ondan sonra Memlük'e dalarım diye tahmin ediyorum. Sonra güçlendikten sonra ise arkadaşlar amacımız olan e, Timur'u alırız zaten. İlişkimiz yüzde yüz oldu ama hiçbir türlü olmuyor ya. Yani senin hadi dostun sadece ben varım. Böyle bir şey olmaz ki. Çok az kaldı arkadaşlar, sıfırdan bir puan daha gelse ama yüzde yüz oldu işte. Hafsilere sövdüm. Olmuyor arkadaşlar, yüzde yüz oldu. Yani tamamdır ya, Memlük'ü boş verin arkadaşlar. Memlük şu anlık bize hiçbir şekilde yani yardım edemez. Evet arkadaşlar, bayağı bir paramız var. Bayağı bir e, ekonomi de yatırım da yaptık. Şimdi arkadaşlar Bizans'ı alacağız, yani İstanbul'u alacağız. İstanbul bizim e, ilk hedefimiz olacak. İstanbul bayağı iyi bir yer. Yani tabi biliyorsunuz zaten de. Şimdi liman inşa edelim böyle birkaç yere arkadaşlar. Limanımız yok çünkü. Ben şu anda denize çıkarma atsam nereden atacağım? Onu düşündüm birazcık. Tamam. Burada bir on üç bin ordu var. Ee, yanlışlıkla başkentimden ordu çıkardım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. O başkentimiz tekrardan düzelir arkadaşlar. Tamamdır ya, şöyle sınırlara ben bir ufaktan bir on bin ordu koysam. Tamam ya, yeter yeter. Evet arkadaşlar, hemen Bizans'la savaşımızı ilan ediyoruz. Bizans şu toprağına orduyu gönderiyorum. İstanbul'u da alıyoruz arkadaşlar şu şekilde. İstanbul'u alan Yıldırım Bayezid, yani ben oldum arkadaşlar. Zaten tarihte de Yıldırım Bayezid İstanbul'u kuşatıyor diye biliyorum. Ama kuşatamıyor yani. Ee, savaşlar olduğu için sürekli etrafta. Kuşatacak yani, sürekli birileri saldırıyor ona. O yüzden yani. Şu kırk bin ordumuz var. Onu bir şu köşeye biz bir koyalım. Kalsın bir arkadaşlar kırk bin ordu. Hatta biz bu kırk bin ordu ile bekleyeceğimize direkt gider farklı medeniyetler de alırız. Çünkü bu kırk bin ordu bayağı büyük bir ordu arkadaşlar. kırk bin. Tamam, şu alt kısmı bırakacağım. O alt kısmı alabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Hemen şöyle savaşımızı ilan ettik arkadaşlar. Ve alıyoruz hemen. Ee, kimdi lan bu? Ha, Germiyanoğulları. Tamam, Germiyanoğullarını alıyoruz. Orayı alamadık. Ee, sıkıntı yok. Sıkıntı yok yani, her türlü alacağız da. Tamam, Germiyanoğullarını almış olduk bu şekilde arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Anadolu'yu toparlıyoruz. Bu iyi bir şey tabii ki de, hiç kötü bir şey değil. Ee, hemen şu şekilde. Hepsini şöyle Kütahya tarafına da dolduralım ordularımızı yani. Tamamdır. Şimdi Osmanlı'nın başkenti olan İstanbul'du normalde. Biz yine İstanbul'u yapıyoruz bizim başkentimizi. Şu şekilde. Ne oluyor lan? Heh. Başkentimizi arkadaşlar İstanbul'a taşıyoruz. Artık başkentimiz İstanbul oldu. Şekillendir Osmanlı İmparatorluğu diyor. Ee, bu biraz zor ama yaparız. Sıkıntı yoktur yani. Memlükleri boş ver. Timur'la aramız bayağı iyi. Biraz daha iyi, aramızı iyi yaparsak iyi olacaktır. Şimdi sekizinci sıradayız. Kötü mü iyi mi bilmiyorum ki ben de. Ama bizim daha yüksek sıralarda olmamız gerekiyor. Ee, ne de olsa Timur'la savaşacağız. Ama şimdi değil tabii, şimdi Timur'la savaşamam da. Şu şekilde Eskişehir'den ordu çıkaramayacağım doğal olarak. Şuradan çıkarayım. Arkadaşlar bayağı fazla ordu bastığım için artık eksi yiyorum. O yüzden mecbur Karamanlara savaş ilan ettim. Ordu maksadı azalacak şu şekilde. Ee, şu şekilde git bakalım. Alanya hepsi bitti, tamam. Ee, büyük bir beylik olan arkadaşlar Karamanoğullarını almış olduk. Bu sayede hem ekonomimiz hem de nüfusumuz iyi yönden etkilendi arkadaşlar. Şimdi <laughs> hasta olduğum için yine çok fazla sesimi yükseltemiyorum. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şu şekilde hemen savaşımızı ilan ettik. Candaroğullarını da alıyoruz. Ee, hemen şu şekilde gidelim. Candarlar zaten güçlü değil arkadaşlar. Hemen alırız onları. Tamamdır, Candarlar bitti. Arkadaşlar Anadolu beyliklerini toparlamış olduk bu sayede. Timur, evet Timur diyorum yine. Memlük, Memlük yine birileriyle mi savaşıyor bilmiyorum ama. Şimdi biz çok fazla Anadolu'ya artık ilerlememize gerek yoktur, ilerlememize daha doğrusu. Çünkü Dulkadir var, Ramazan var ve bitti yani bu kadar. Onlar da savaşırsak şu anda Memlük ile sınır olacağımız için onlarla şu anlık savaşmayacağım şimdilik birkaç tur boyunca. İlhanlılara katılalım mı? Haydan geldim. Geldim de gelene kadar toprak alamadım ki. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir bir şey yaparak Memlük'ten İlhanlı'nın topraklarını aldım arkadaşlar. Harbiden lan savaşa hiç katıldım sadece, hiçbir etkin falan olmadı savaşa. <laughs> Bu gayet güzel oldu. Şimdi Dulkadir'le savaşmanın bir nedeni oldu artık. Şimdi Memlük bana her türlü savaşamayacak. Saldırılmazlık paktı yapalım biz şimdilik birkaç tur boyunca. Ben biraz daha Balkanlara ilerleyeceğim tabii ki de. Ee, Epir'i mesela alacağım. Ondan sonra Atina'yı falan alacağım. Atina yok mu? Venedik var. Venedik'i de alırız. Sıkıntı yok. Epir'i alalım biz ilk başta şekilde arkadaşlar. Ee, şekilde hemen. Tamam. Epir bitti ya. Bittin sen, bitti. Şu toprağı da aldık mıydı? Tamamdır. Arkadaşlar Epir'i düşürmeye başardık. Açe Prensliği. O hemen onu da alalım. Benim alttaki toprağımı aldı ama sıkıntı yok. Biz seni alırız şekilde. Tamamdır. Açe Prensliğini de almış olduk arkadaşlar. Tamamdır. Bence dalarım arkadaşlar. Hemen şekilde dalıyorum zaten de. Tamamdır. Hemen gidelim. altı yüz ordu kaldı altta. Dur tamam bitti. Tamam arkadaşlar bitti. Sırbistan'ı alıyoruz şekilde. Arnavutluk ve Karadağ alıyoruz şekilde. Tamamdır. Arkadaşlar tek savaşta iki üç medeniyet iyidir. Neyse bu kadar yeter arkadaşlar. Hemen Bosna savaşımızı ilan ediyoruz. Arkadaşlar hemen Ragusa'ya da savaşımızı ilan ediyoruz. Tamamdır. İkisi de bitti. Hemen iki top ikili ananın.
Amına koyayım, şu lafı söyle.
Hemen ikisini de toprağına alıyoruz. Ne yaptık? Bayağı bir geliştik. Ne yaptık diye bir soru mu var lan? Venedik'i alacağım tabii de arkadaşlar. Venedik çok saçma duruyor çünkü etrafta. Şimdi Venedik'e saldıracağız. Venedik'in ee, vassalları var mı? Var. Kandiya, Nakşadükalı. Şundan ikisi arkadaşlar. Bu ve şu. Girit ve adalar yani.
Nakşa Dukalı olarak geçiyor arkadaşlar. Rodos. Rodos ne alaka lan? Hospitaller şövalyeleri. Rodos da doğrusu da neyse. Biz arkadaşlar şöyle deniz sınırlarımıza doğru çıkaracağız. Çünkü bu e, çıkarma atacaktır yani her türlü arkadaşlar. Siz ona şey yapmayın. Anan alttaki toprakları unuttum lan, oraya aldı. Girit geldi arkadaşlar. Hemen Girit'e şu şekilde ordu gönderiyoruz ve Nakşa Dukalı'na da gönderiyoruz. Ee, tamamdır. Girit'e gönderdik. Ee, hemen o Venedik'in o topraklarını almayacağım ben arkadaşlar. Oldu arkadaşlar. Ee, Anadolu'yu toparlamış olduk. Anadolu'dan daha fazlası da tabii ki de. Osmanlı'nın gerçek toprakları bu şekilde yani arkadaşlar, bilmeyenler varsa. Evet arkadaşlar, hala kırk altı bin ordumuz var. Yani bayağı bir geliştik arkadaşlar. Şu şekilde hemen şunu yapalım, tamamdır. Arkadaşlar bugünkü bölümümüzün sonuna gelelim. Bu bölümlük bayağı geliştik. Bir sonraki bölümde artık devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.